Günaydın. Canlarım benim. Hiç uyumadım ben. Evet, Angel'ınız hiç uyumadı. Angel Noel Alex'in kanalının canları, bir taneleri, kıymetlileri. Evet, hepiniz benim için kıymetlisiniz. Çünkü benim için emek veriyorsunuz. Ay, ne bileyim ya, geceleri seviyorum canlarım, işte uyuyamadım. Ondan sonra kahvede yaptım kendime. Ay, kaçıncı kahvem bilmiyorum kızlar. Vallahi. Çocuklarım uyuyorlar. Bak göstereyim size. Alex'im biraz gezindi filan geldi. Hadi dedim anneciğim yat sen. Sen bana bakma. <laughs> Bakar mısınız canlarım? Burada yerde yatıyor. Mekanı burası. Orada ne güzel yatağı var oysa ki. Evet, şimdi Noel'imize bakıyoruz. Hmm. Bakın, Noel'imiz de karşıda yatıyor. Evet, yerleri görüyorsunuz. Değişecek. E, farklı bir şey yapacağız ileride. E, bu mineflöydü. E, Noel'in alaları küçükken onları bir güzel yoldu yoldu, kopardı kopardı. Aa bak şeyi göstereyim size. Canlarım, yatayım size. Bakın burası benim yatağım. Bu da benim ayıcığım. Ben onsuz uyuyamam biliyor musunuz canlarım? İlla o olacak. Ona sarılacağım ben. Evet. Şimdi size bir tanelerim. Salondayım. Ama sizin verdiğiniz güçle, e, motivasyonla yatak odamı toplayacağım. Geniş geniş yatağımda yatacağım. Ay kızlar. Angel'ınız da sabah sabah güzel ama değil mi? Ay canım benim ya. Hepiniz güzelsiniz. Ne bileyim böyle sabahın e, sessizliği, gecenin sessizliği canlarım. O kadar güzel ki böyle hani gecenin demi derler ya. Aa bakın bunu da size gösterecektim ya. İşte bu ördüğüm T V şey battaniyesi bir tanelerim. Bu işte.
Evet canlarım. Öyle işte. Ay. Bunlar da benim. İçeride de var. Çok sevdiğim küçük böyle esprili sözler. Köşem. Kahvede kahve. Ay canlarım. Dur dedim şöyle bir canlarımla konuşalım, muhabbet edelim. Hı, sigaram da sönmüş. Canlarım acayip acayip sinekler, böcekler türedi. Bu ne böyle? Vallahi balkondan, balkon camından ee, şey böyle kocaman kanatlı, şeffaf acayip bir şey girmiş. Kelebek desem kelebek değil. Sinek desem sinek değil. O neydi anlayamadım vallahi. Ay bir de ben şeyden çok korkarım. Bu tarz böceklerden, e, ay örümcekten bilhassa öyle korkarım ki canlarım. Vallahi onu yukarıdan alana kadar ay, bayağı bir korktum. Hiç unutmuyorum. Geçen yazda balkona bir tane çekirge girdi. Hii, canlarım saatlerce uğraştım biliyor musunuz? Acayip korkarım çekirgeden. Gerçekten bak. Sizin için aldım dedim. Keşke karşılıklı içebilsek, sohbet edebilsek. Canlarım, ee, burası bizim kanalımız. Biz birlikte başaracağız bazı şeyleri. Sevgi bağıyla, can bağıyla. Ne güzelsiniz siz, ne güzel. Gerçekten ben yani sizleri seviyorum canlarım. Bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. Ee, yani benim sayfama, yani benim kanalıma canlarım şöyle ki ee, küfür affedersiniz olmadıktan sonra, kötü söz olmadıktan sonra e, ve benim takipçilerimi, canım arkadaşlarımı rahatsız edecek bir şey yapmadıktan sonra erkek de yazabilir, herkes yazabilir. Bazı kişiler hariç. Yani e, çünkü ben canlarıma asla, yani canlarımı rahatsız edecek kimseyi istemem burada. Yani insanın içi temiz olsun canlarım. Niye şimdi gayet efendi bir şekilde bir abonem var mesela.
Adamcağız geliyor, merhaba diyor, yazıyor, gayet efendi. Zaman zaman arada yazıyor. Yani insanın içi böyle kötü olmamalı canlarım. Ben sizin için söylemiyorum bunu. Ne var yazabilir yani. Ayrıca burası bizim kanalımız. Kimse karışamaz buraya kimin ne yazacağına. Çok büyük bir ee, sanki mutluluk var içimde. İnanın bana sizin sayenizde. Hani derler ya bir tanelerim. Ya böyle birisinin ittirmesine ihtiyacım var. Hadi kalk demesine ihtiyacım var. Ya işte siz bunu başardınız bir tanelerim. Ee, evet içimde böyle bir ağlamak geliyor bağıra bağıra. Ama şey canlarım, ee, üzüntüden falan değil. Hayır. Ben ee, şöyle diyeyim canlarım, gerçekten yani sözün bittiği yerdeyim. Sizler için ne, ne söylesem az. Yani ee, <laughs> bazen tuhaf insanlar gelip yazıyor işte, yok yağcılarda inecek varmış. Hadi yürü lütfen. Senin gibi insanlara ihtiyacımız yok bizim. Ben düz bir kadınım. Seversem severim, sevmezsem sevmem. Ha, şu da var. Sizin için söylemiyorum. Bir tanelerim. Seversem her şeyi de kabul ederim anlamında değil. Biten bitmiştir, orada kalmıştır. Ne kötü konuşurum. Yani herkes kalitesini belli eder canlarım. Ben böyle bir şey yapmam. Bir fincan kahvenin hatırı vardır. Ee, kırıldıysam da, küstüysem de hanımefendi şekilde çekerim kendimi. Ee, öyle hakaretmiş, şeymiş, yok, hayır canlarım. Herkes kendine yakışanı yapar. Biz yolumuza bakıyoruz. Mutluluk ve huzurla. Ee, yani kimse de kimseyi zorlayamaz. Bir tanelerim benimle olacaksın diye. Hani birisi zorluyor anlamında söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ben genel anlamda söylüyorum yani bunu. Ben sizlerle devam etme kararı aldım ve bundan da çok mutluyum.
Ee, her biriniz gerçekten birbirinizden değerlisiniz. Ayrı ayrı değer veriyorum sizlere. Hepiniz çok değerlisiniz. Dedim ya işte böyle açıp açıp vlog çekmek istiyorum. Sanki sizler karşımdaymışsınız gibi. Ay vallahi yalnızlığımı giderdiniz. Yalnızlığımı aldınız canlarım. <coughs> Bir tanelerim, böyle hava bu gece bayağı bir serindi. Dedim ya, anlayamıyorum ben bu havaları. Neden böyle? Yani e, gündüz de şöyle bir tam yaz geldi diyebileceğim bir hava yok açıkçası burada. Tamam sıcak oluyor. Evet canlarım. Ama yine bir hafif bir esinti ve serinlik var. Yani geçtiğimiz yazlarda ee, daha böyle sıcak olurdu. Yani şortlu takım giyerdim. Onu bile çıkarasım gelirdi. Düşünebiliyor musunuz? Ee, şey, aman siz söyleyin. E, klima çocuklarıma zararlı geldiği için klimayı pek açamıyorum canlarım. Vantilatörü bana doğru böyle yanıma çekiyordum. O şekilde yatıyordum yani. Ama bu sene böyle bir şey göremiyorum. O zaten yarısına geldik bile sayılır yazın. Yok yani, bilmiyorum. Ay canlarım. <coughs> Çok pardon bir tanelerim. Bir yudum daha alalım mı kahvemizden? Sevgi ne güzel şey canlarım. Gerçekten önemli. Yani e, bu kanalda, yani kanalımızda hepiniz hep değer göreceksiniz. Çünkü değerlisiniz. Burada e, siz e, şöyle diyeyim, bu kanala giriş yaptığınız an benim sorumluluğumda ve benim korumam altındasınız. Asla canlarıma laf söyletmem. Kimse rahatsız edemez. Hiçbir zaman kötü bir söz duymayacaksınız. Haşa. Öyle bir şey kabul edemem zaten kesinlikle. Ee, benim yanımdaysanız tabii ki benim için çok değerlisiniz. Şu güzel parmağınızla o like tuşuna basmanız bile benim için bir emektir. Çünkü zaman ayırıyorsun bana. Zaman ayırıyorsun. Yani ufacık bir şeyin bile değerini bilmek lazım canlarım.
Ee, kendimi çok enerjik hissediyorum. Ee, beni, gerçek beni ben yapan, yani Angel'ı, içimdeki Angel'ı yeniden böyle ayağa kaldırıyorsunuz. Beni ben yapıyorsunuz yeniden. İşte sevgi böyle bir şey. Çok güzel. Şuraya bakar mısınız? on üç dakika olmuş. Sanki karşımdasınız gibi muhabbet ediyorum ya. Hiç anlamadım. Bir de video geç yükleniyor canlarım ya. Ama olsun, size değer. Bir tanelerim benim. Ee, şimdi kahvemi içer, e, yatarım. Ondan sonra da uyandığım zaman böyle uyumadan önce canlarım için bugün ne yapabilirim şöyle hoşlarına gidecek diye düşüneceğim. Sizleri seviyorum. Bunu yüreğimden gelerek söylüyorum. İyi ki varsınız. Yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Diliyorum ki bugün o güzel gönlünüz var ya, heh, on, on, o güzel gönlünüzden ne geçiyorsa o mucizeleri Rabbim size versin. İyi ki varsınız. Hep hayatımda kalın. Gününüz güzel geçsin. Ve burada olsun aklınız. Bakalım Angel'ınız sizin için ne yapacak?